179 180 180 saniyede bitiririm işini Metecan. Böyle atmış 3 dakika eder. Geberip gitmen 3 dakika sürer. Ben seni mazla alırım. Eğer kızımı üzecek en ufak bir şey yaparsan, onu üzecek en ufak bir şey yaparsan Gebertirim seni. <laughs> Uyuyor musun beni? Ben seni asla üzmedim. Dinle çocuğum, dinle. Seni bulduğumda yoktu lan. Bir de şimdi bak tipine. Benim gibi bir adam işi gücü bırakmış burada sana vakit harcıyor. Benim vaktim kıymetli Metecan. Benim vaktim kıymetli. Ama kızım her şeyden daha kıymetli. Hoca. Başlatma hocana şimdi. Anladın mı beni? Ah. Sen ancak ben istersem nefes alırsın Metecan. Ben istersem. Al bunu. Zeynep bu eve gelmeden. Hadi. Hadi. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Merhaba hocam. hocam. Merhaba. Keyifler nasıl? İyi hocam. La sefa, la se passe. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Bugün size kapitalizmin babası olarak anılan İskoç bir düşünürden bahsedeceğim. Bak bana. İyi misin? Kardeşin boğulurken izlemek nasıldı? İyi geldi mi? Abilerin kralı. Kes lan artık sesini. Ne konuşuyorsun hala? Sen söyle bakayım bana. Ne yedin? Bir şey yapmadım ya. Nasıl bir şey yapmadım? Niye köpürdün lan o zaman içeride hoca o kadar? Ne bileyim ben. Hocanın sebebi ihtiyacım var. Bak Mete. Ne yaptın sen Zeynep'e? Bir şey yapmadım abi. Bak. Zeynep herhangi biri değil. Eğer bir şey yaptıysan söyle bana. Bak bir daha sormayacağım. Yok. Yapmadım. Ne sorunun varsa çöz. Yürü. Bir eczaneye uğra krem krem bir şey al. Sür boynuna. Kızın yanına böyle çıkma.